Şimdi Sat Gölü'nde festivaldeyiz. Bize dediler ki 2 gün festival var. Biz ona göre gereken neyse eşyalarımızı aldık. Fakat bugün festivalin ikinci günü, alan boş. Sadece bir gün yaptık ve bizim bütün malzememiz hepsi geride kaldı. Şimdi şurada gösteriyorum size. Gelin bakın. Bu bizim ekmeğimiz. Hepsi doğru çöpe gidecek. Ayranlarımız. Şöyle en önemlisi bu hepsi kırmızı et. Yani 30-40 milyarlık etimiz burada. Şunlar aynı şekilde.
Yoğurt da göster.
Bunlar hocam, bu da yoğurt malzemesi. Hepsi yoğurt mesela. Bunlar hepsi çöpe gidecek. Şunlar et hocam. Şunları göstereyim. Bu da hepsi etimiz. Kıymalık hepsi hazır böyle. Ve diğer malzemelerimiz. Zebze, meyve ve diğer hepsi burada. Fakat şişlerimiz hepsi kaldı. Alan gördüğünüz gibi alanımız boş. Bize verilen zaman 2 gündü. Fakat bu 2 gün içerisinde bir gün yaptık. Saat 3-4'te festival alanı boşaltıldı. Ve bütün yerler boşmuş kaldı bizim. Bu zararın karşılamasını istiyoruz. Veya resmen bize dediler ki durum böyle. Veya deseler ki bir günde 200 saat biz ona göre hazırlık yapsaydık. Mesela biz zar zor geliyoruz. 3 gündür buradayız. Adam akıllı bir şey satamadık. Zarardayız vallahi. Ve bu zararın karşılamasını istiyoruz. Gereken neyse.
Üç çocuğun babasıyım. 20-30 milyar zararım var. 20 torba mısır,
Bicamin همه پاک geri.
20 torba mısır, çay ocağı, malzeme hepsi, araba parası hepsi benden gitti. 2 gündür de çektiğim
Sıcak bir saat oturmaya festival
Ve 2 saat festival yaptım. Sadece 2 saatte ben çok zarar ettim. Benim bu zararın karşılamasını valilikten istiyorum.
Bica güdeme bir saat.
Evliyim, işsizim, maddi durumum iyi değil. Rica ediyorum bana bir destek çıksın. Bunlar hepsi çöpe gidecek. Hepsi de zarar. 2 gün olan festival sadece 2 saat devam etti. Biz birde bırakmadılar giriş yapalım. Saat 1'de biz giriş yapmışız 4'te. 4'ten sonra zaten kimse kalmadı. Saz grubu gitti, festival bitti. Biz de zarar ettik. Biz bu zararın karşılamasını valilikçe istiyoruz.